Ansiox sıfır virgül beş miligram tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Etkin madde alprazolamı içeren bir sakinleştiricidir. Beyinde dengesiz hale gelerek anksiyeteye, endişe, kaygı neden olabilecek kimyasalları etkileyen, sakinleştirici ve uyku verici bir preparattır. Anksiyete, endişe, kaygı hali bozukluğu belirtilerinin kısa süreli tedavisinde ve şiddetli endişe, kaygı, gerginlik durumu, anksiyete bozukluğu ve panik bozuklukların tedavisinde uygulanır. Beyindeki kimyasal aktiviteyi etkileyerek uyku getirir, kaygı ve endişeyi azaltırlar. Tüm benzodiazepinlerle olduğu gibi, hekimler uzun süreli kullanımın bazı hastalarda bağımlılığa yol açabileceğinin farkında olmalıdır. İlacın kullanımını aniden bırakmamalısınız. Aksi takdirde yoksunluk semptomları yaşayabilirsiniz. Ciddi karaciğer fonksiyon bozukluğunuz veya astım, amfizem, bronşit, K O A H gibi solunum yolu sorunlarınız varsa veya uyku apnesi veya kasların çok zayıf ve yorgun olmasına sebep olan myastenia gravis hastalığınız varsa, bu ilacı kullanmak sakıncalıdır. on sekiz yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Uyku, uykululuk hali, baş ağrısı, sersemlik, yorgunluk, huzursuzluk, iştah azalması, mide bulantısı, ağız kuruluğu, kabızlık, görmede bulanıklık, kaslarda güçsüzlük ve halsizlik, dikkat bozukluğu ve hafıza bozukluğu, konuşmada bozukluk, denge ve koordinasyon bozukluğu yaygın görülen yan etkilerdir. Bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.